Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ecma'in. Kitabul Buyu, İmam Mevsili'nin metin olarak yazmış olduğu, yani Hanefi mezhebinin metinlerinden olan Muhtar isimli kitabının muhtasarının üzerine yine bizzat müellifin İmam Mevsili'nin kendisinin yazmış olduğu İhtiyar isimli şerhi okuyacağız. Ve Kitabul Buyu'dan, yani alışverişler bahsinden başlayacağız. Kitabul Buyu, El Buyu cemidir, bey'in cemisidir. Normal şartlarda cemilenmez. Ancak nev'ine itibarla burada cemi getirilmiştir ve diğer bizim muteber kitaplarımızda da bu şekilde gelir. Hidaye gibi. Yani nevisine derken işte mutlak bey, müsaveme, murabaha, ondan sonra hükmüne göre fasit bey, batıl bey, mekruh bey, bey selem, bey sarf gibi bir takım nevileri var alışverişin. Bu nevilere itibarla büyü diye isimlendirilmiştir bu bahis. Yani beyler, alışverişler kitabı. Şimdi kitap da yine bir ıstılahtır. Aslında burada bey kitabının, nikah kitabının, talak kitabının içerisinde bulunduğu bu kitabın tamamının ismi ne de kitap diye isimlendiriliyor. İçerisindeki her bir fasla, her bir baba da kitap diye isimlendiriliyor. Kısaca bunun sebebini söylersek, yani burada Babul Bey veya Faslul Bey demedik de Kitabul Bey dedik. Yani İhtiyar kitabının bey içerisindeki bey kitabı. Aslında bu İmam Muhammed'in tabiridir. İmam Muhammed Kitabul Aslı'nı oluştururken her bir bahse Kitabul Bey demiştir. Kitabul Selem demiştir. Kitabul Mudarebe demiştir ve bunların her birerlerini mustakil kitap olarak yazmıştır. Sonrasında İmamın talebeleri bunları bir araya getirerek Kitabul Aslı veyahut diğer ismiyle Kitabul Mebsut kitabını oluşturmuşlar. Fakat içerisindeki bahisler yine kitap diye isimlendirilmiş olarak kalmış. Sonraki müteahhir ulema kitaplarını yazarken aynı üslubu devam ettirerek her bir bahsin ismine kitap demeye devam etmişlerdir. Onun için Kitabul Buyu diye başlıyoruz bahsimize. Büyü beyin cemisidir demiştik. Bey lafzının hem lügat manası hem de biraz sonra şurada gördüğünüz gibi ıstılah manası vardır. Lügat manası mutlakul mübadele. El bey'u fil luga mutlakul mübadele. Mutlak mübadeledir. Yani mübadele demek temlik temellük.
Bir şeyi sen alıp onun karşılığında da başka bir şeyi karşı tarafa vermen demektir. Değiştirmek manasında mübadele. Burada herhangi bir bey kastı yok. Veyahut da mal olsun olmasın manasında. Eğer mübadele mal olursa biraz sonra burada göreceğimiz gibi bu ıstılahi bey olacak. Eğer mübadeledeki taraflar mal olmazsa buna mutlak mübadele diyoruz. Ve kezalike şira, şira lafzı da aynen bey lafzında olduğu gibi mutlak mübadele manasındadır. Yani hem şira hem de bey eş anlamlı kelimedir. Arapça ifadesiyle minel ezdat, yani farklı lafızlar aynı manadadır. Sevaun kânet fî mâlin ev gayrihi. Buradaki mutlaka anlatıyor. Yani mübadele ister mal olsun ister mal olmasın. Eğer bir değiştirme, karşılıklı bir değiştirme varsa biz buna bey deriz, şira da deriz. Kâlallahu Teala İnnallâhe işterâ minel müminîne enfusehum ve emvâlehum bi enne lehumul cenne diye devam ediyor ayet-i kerime. Sadakallahu azim. İnnallâhe işterâ, şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu satın almıştır. Minel müminine, müminlerden, enfusehum, canlarını ve emvâlehum, mallarını, neyin karşılığında? Bi enne lehumul cenne. Buradaki bayı mukabeledir. Yani bayı mübadeledir. Karşılığında cenneti vererek. Şimdi burada bir şira lafzı kullanılmış ki bey ile aynı manada. Fakat satın alınan ve satılan şeye baktığımızda bir tarafta enfüsehum, nefisler, karşılığında da cennet var. Bunların ikisi de mal değildir. Ama şira lafzı kullanılmıştır. O zaman buradaki şira lügat itibariyle şiradır, ıstılah itibariyle şira değildir. Ve kâle ulâikellezîne işterebud dalâlete bil hudâ vel azâb. Ulaike, işte onlar, ellezîne, öyle kimseler ki işterebud dalâle, dalaleti, sapıklığı satın almıştır. Yine bayi mukabele, mübadele neyin karşılığında? Bil huda, hidayetin karşılığında. Şimdi burada da baktığımızda dalalet ve hidayet asla bir mal değildirler ama şira lafzı burada kullanılmıştır. O zaman burası bir şira mıdır? Evet, şiradır. Ancak bizim fıkıh kitaplarında bahsettiğimiz şira değil, lügattaki şiradır. O zaman sonuç itibariyle lügatta da şira ve bey lafızları mutlak mübadele manasındadır. Peki şer-i şerifte, yani bizim fıkıhta mübadeletül mal el mütekavvim bil malil mütekavvim. Temliken ve temellüken. Mübadeletül mal, malın mübadelesi, el mütekavvim, mütekavvim malın mübadelesi neyin mukabilinde? Bil malil mütekavvim, karşısında da mütekavvim bir mal olacak. Temliken ve temellüken. Şimdi mal dediğimiz Yani şer'i şerifte insanoğlunun meylettiği ve belirli bir zamana kadar depolayabildiği, stoklayabildiği şeylere mal diyoruz. Bu mallar ya mütekavvimdir ya da değildir. Yani mütekavvim olup olmaması demek, şer'i şerif ona bir kıymet takdir eder veya etmez. Yani şer'an kıymeti varsa mütekavvimdir, şer'an kıymeti yoksa mütekavvim değildir. Mesela şarap mal mıdır? Evet maldır. İnsanlar ona meylediyorlar ve onu depoluyorlar. Ama mütekavvim midir şarap? Hayır. Şer'i şerif ona bir kıymet vermediğinden dolayı mütekavvim değildir. Şimdi o zaman mübadeletül malil mütekavvim bil malil mütekavvim, karşısında da mütekavvim bir mal olması gerekir. Bu iki malın birbirine değiştirilmesi ne cihetinden ama? Temliken ve temellüken. Yani temlik ve temellük. Her iki taraf verdikleri malı karşı tarafa temlik ediyorlar. Karşıdan aldıklarını da temellük ediyorlar. Yani mülklerine geçiriyorlar. Bir mülk intikali var. O zaman şer'i mübadelede, şer'i beyde veya şirada, fıkıh ıstılahındaki şirada, beyde bir malın bir mülkten başka bir mülke intikali söz konusudur. İşte buna temlik ve temellük diyoruz. Burası ihtiyarın tarifi. Yalnız hidayedeki beyin tarifine baktığımızda şu şekilde tarif ediyor hidaye sahibi. Mübadeletül mal bil mal. Diğer ifadeler yok. Yani malın mala değişmesi. Aslında bu tabir daha efradına cami bir tabirdir. Çünkü mübadeletül malil mütekavvim bil malil mütekavvim dediğimizde fasit olan akitler tariften çıkar. Sadece sahih akitler tarifte kalır. Ama hidayedeki gibi mübadeletül mal bil mal dediğimizde hem fasitler hem de sahihler tarife girer ki fasit akitler de fasit beyler de meşru hükmünü veren, temlik temellükü gerçekleştiren akitlerdir. Onun için şunu diyebiliriz. Burada ihtiyar sahibi İmam Mevsili sahih akdi tarif etmiştir. Hidayedeki ise hem fasidi hem sahihi tarif etmiştir. Mültekaya bakarsak o da hidayedeki bu tarifi tercih ederek mübadeletül mal bil mal demiştir ki hem fasidi hem de sahihi içerisine alan bir tariftir. Hidaye sahibi yine temlik ve temellükü zikretmemiştir. Aynı şekilde İmam-ı Serahsi Mebsut'unda ve diğer muteber kitaplarımızda temlik ve temellük zikredilmiyor. Çünkü şu mübadele lafzının içerisinde temlik ve temellük var.
Neden? Çünkü şer'i ıstılahta ki mübadele zaten temlik ve temellükü gerektiren mübadeledir. Onun için mübadeletül mali bil mal demek aslında parantez içerisinde temliken ve temellüken demektir. Tabii ki burada ihtiyar sahibi daha açık ve net olsun diye tarifi bu şekilde getirmiştir. Şimdi fein vucide temlikul mal bil menafi, eğer bir taraftan mal bir taraftan menfaat olursa fehuve icaretun ev nikahun. Ve in vucide meccanen, eğer bir taraftan malın temliki karşı tarafta mal olmazsa fehuve hibetün, o zaman bu hibedir. Çünkü hibe karşılıksız olan olarak yapılan bir malın temlikidir.